Gel yanıma.
Çok güzel.
Evet değerli arkadaşlar, biz ne kadar söylersek söyleyelim. Önemli olan söylediklerimizi uygulamak. Evet, burada engin tecrübesiyle Ferhat abim, burada da Abdullah komutanım. Değerli arkadaşlar, bugün o kadar mutluyum ki bilhassa fikirlerime önem verip uygulamaları yapan bu değerli çiftçileri sizlere tanıttım veya tanıtmak, tanıştırmak bana o kadar büyük mutluluk veriyor ki anlatamam. İlk önce her şey <clears throat> değerli arkadaşlar sevgiden başlar. Ne yaparsak yapalım. İsterse çöp toplayalım, sevgiyle toplamamız lazım. İsterse tarım işi yapalım, sevgiyle. İsterse aile içi o kutsal yuvayı büyütmek istiyorsa yine sevgiyle işe başlamak gerekiyor. <laughs> Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bizim Tombiş arkada bana hareketler yaptığı için bu duygumun önüne geçti, benim afyonumu patlattı.
İsteyerek, isteyerek sevgi.
Değerli arkadaşlar, burada komutanımın yapmış olduğu sandviç besleme aklına yattığı için, mantığına yattığı için ve şu fındık arazisini de Sayın Başkan şöyle çektim. <coughs> Şu görmek istemeyen arkadaşlar yine görmesin. Bahçenin şu güzel endamlı duruşunu şöyle bir güzel kamera yap. Evet Abdullah komutanım ve Ferhat komutanım.
Odaklar var neyse.
Önemli. Biz güzelin peşinde değiliz. Biz yapılmışın peşindeyiz.
Yapılmıştı yap. Evet tabii.
Bırak ben en böyle verimli yer olsun. Önemli değil. Benim için burası yeterli. Burası yeterli. Komutanımın nizamlı şekilde dalının ayırması. Efendim şu beslemeyi yapması.
Yapmaz. Orada şey hayvan gibi.
Altından çıkıyordu.
Bak. Değerli arkadaşlar, sevgi bu. Gördünüz mü? Ve şurada köklenmeyi Ferhat abi anlatabilir misin?
Köklerimi işte fındık durumu yaptığımız kompost.
Evet. Ya mükemmel olmuş komutanım bu. Ne demiştim ben sana?
5 yıl sonra beni tanıma.
5 yıl sonra tanıma demiştin değil mi? Yaşa. Bak <laughs> dediklerimi de hiç unutmuyor. Ve bu toprak çok güzel bir toprak komutanım. Bu toprak kalkerli bir toprak.
Bu
Tamam mı? Mineral dolu bir toprak.
Kireçli hemen bir taraftan
Tamam mı? Mineral dolu. İşte hepsi var Ferhat abi bunda. Bir de sen şu fındık zurufu var ya. İlaç, ilaç.
Humus oluşturmuşsun, koymuşsun. Buradaki değer arkadaşlar, bak şimdi bu üstteki toprak karı görecek, yağmuru görecek, buradaki mineral değerleri çözülecek. Burada da bunun kanı, şekeri de burada. Komutanım. Birleşecek. Yani bu organik maddeyle de birleştiği zaman değme keyfine.
Yani
Evet. Ferhat abi ne diyorsun sen şimdi bu konuya? Bu aşka ne diyorsun? Bu sevgiye ne diyorsun?
Kelimeleri görüyor musun abi?
büyük bir başarı demek, azim demek.
Somut değil mi bu hareket? Daha ne olsun Ferhat abi? Evet, çok güzel bir çımak. Çok güzel bir köklenme. Daha ne olur bu fazla güneşten, kardan, soğuktan, doludan etkilenir mi abi?
Etkilenmez. Etkilenmez.
Etkilenmez. Evet arkadaşlar, ben <laughs> Abdullah Şahin komutanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ellerine, yüreğine sağlık, gönlüne sağlık diyorum. Ferhat abiye de yine teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü eski bir kooperatif yöneticisi olarak herhalde bizim bu fikirlerimizi, bizim bu önerilerimizi siz de okeylediniz değil mi?
Uyguladık. Tabii. Bir de uyguladık yaptık.
Allah senin ömrünü uzun etsin.
Amin cümlemiz.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim komutanım.